Bir yere bağlı olmak, orayı sevmek, orada sevilmek, kabul görmek hayatta çok önemlidir. Aidiyet her insanın ihtiyaç duyduğu bir duygudur. Ama hayat bazen bizi birilerinin hoşuna gitmeyecek seçimler yapmaya mecbur bırakır ve sonra ne oraya ait hissedersin ne de orada kabul görürsün. Ben nereye aitim sorusu peşini bırakmaz. Hele hele büyük bir futbolcuysan seçimlerin kimseyi memnun etmez ve aidiyetin herkes tarafından sorgulanır. Daha önce evin olan yer, ailen olan insanlar seçimlerinden sonra sana yabancı, hatta sana düşman olabiliyor. Emre Belözoğlu, Türk futbolunun olay adamı. Bu topraklarda yetişmiş en özel yeteneklerin, en kariyerli isimlerin başında geliyor. Galatasaray, Fenerbahçe ve milli takımımızda unutulmayacak başarılar kazanan Emre Belözoğlu, Inter, Newcastle United ve Atletico Madrid forması da giyerek ülkemizi Avrupa arenasında da temsil etmiştir. Saha içinde agresif tavırları, rakipleriyle, hakemlerle dozunu aşan tartışmaları futboldaki başarısının hep önüne geçmişti. Emre Belözoğlu'nun Avrupa dönüşü, altyapısına yetiştiği, büyük başarılar kazandığı Galatasaray'la değil, ezeli rakibi Fenerbahçe ile anlaşması kariyerinin seyrini değiştirdi. Ali Sami Yen tribünlerinin göz bebeği olan Emre bu transfer sonrası hain ilan edilip büyük tepkiler almıştı. Hatta Ali Sami Yen'e Fenerbahçe formasıyla çıktığı ilk maç için sarı kırmızılı taraftarlar tarafından tepki içerikli besteler hazırlanmıştı. Emre'nin agresif futbolu, hırsı başına dert açıyor, medya tarafından eleştiri oklarının hedefi oluyordu. Trabzonspor maçında Zokora ile yaşadığı ırkçılık polemiği başına dert açmış ve artık sadece Galatasaray taraftarının değil, gittiği her deplasmanda top ayağına her geldiğinde ıslıkların hedefi oluyordu. Emre bu zorlu süreçleri yaşarken ona her defasında sahip çıkan Fenerbahçe taraftarı olmuştu. 3 dönemde toplam 8,5 yıl çubukluyu giyen Emre takımın kaptanıyla kalmamış, Fenerbahçe'nin sembol isimlerinden biri olmuştu. Fenerbahçe'nin yaşadığı zorlu süreçlerde takımın içindeki rolü, abiliği, duruşuyla camianın önemli figürlerinden olmuştu. Emre, Fenerbahçe'de futbolu bıraktıktan sonra önce sportif direktörlük, sonra da teknik adamlık yapmıştı. Teknik adamlık kariyerine başkent ekibi Ankaragücü'nde devam eden Emre Belözoğlu'nun takımı geçtiğimiz günlerde Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde Fenerbahçe'yi 3-0 mağlup ederek kupanın dışına itmişti. Ama skor kadar sarı lacivertli tribünlerin maçın sonlarına doğru eski kaptanlarına küfürü ve Emre Belözoğlu'nun tribünlere bakışı çok konuşuldu. Maç sonu bunları hak etmediğini söyleyen Emre Hoca yine ait hissettiği bir yerde benzer kaderi yaşayıp ailenin sevilmeyen kişisi olmuştu. Hayatın cilvesi, belki bir gün Kadıköy tribünleri seviyoruz seni Emre Belözoğlu diyerek tribünleri çağırır. Bilemeyiz, hayat bu. Ama kesin olan Emre Hoca'nın bunları hak etmediği. Belki o gün tribünlere bakarken kimsenin duyamadığı bir ses yine o soruyu soruyordur. Ben nereye aitim?